Afacanlar Sınıfı. Hayri Bey öğretmenin emredici, kural koyucu olmaktan ziyade örnek olucu, tamir edici problemleri sevgiyle halledici olmasının gerektiğine inanırdı. Bu yüzden inanmadığını, yaşamadığını ve kendi yapmadığını öğrencisinden istemez ve beklemezdi. Genellikle tatlı, sert bir tutumu vardı. Öğrencileri ondan çekinir, korkmaktan ziyade utanırlardı. Ona mahcup olmayı hiçbiri istemezdi. Ciddi görünmesine rağmen kimseye eli kalkmazdı. Hiçbir öğrenci de yüzüne kendini savunmak için bile olsa yüksek sesle konuşmamıştı. Daha sınıfın kapısına yaklaştığında içeride bir curcunanın olduğunu hemen fark etti. İçeri girdiğini hala fark etmeyenler vardı. Onun geldiğini görenler hemen sıralarına oturmuşlardı. Fakat diğerleri hala koşuşturmaya devam ediyorlardı. Hayri Bey hiç sesini çıkarmadan herkesin yerine oturmasını bekledi. Afacanlar Sınıfı adını verdiği hareketli ve kurallara uymayan, kendini kontrol edemeyen öğrencileri daha çok bulunduğu bu sınıfa girdiğinde gözlerine inanamamıştı. Hayri Bey içeride savaş olmuş gibiydi. Teneffüs pencerelerinin açılmadığı belliydi. Zira teneffüs yeni bittiği halde sınıf hala havasızdı. Üstelik toz duman içerisindeydi. Havasızlık bunaltıyor, toz duman insanın boğazını rahatsız ediyordu, öksürtüyordu. Her tarafa saçılmış olan çikolata kağıtları, sakız ambalajları yırtılmış, hatta ince ince parçalara ayrılmış. Defter yaprakları, konfeti serpilen salonları hatırlatıyordu. Öğretmen masanın süsü olan çiçekli vazoda parçalanmış, kırıkları dört bir yana dağılmıştı. Yerdeki vazonun parçalarına bakarken sanki başka bir aleme kapı aralanmış gibiydi. Bu vazodaki bir demet yapma gül geçen seneki öğretmen arkadaşından kalmıştı. Ondan kalan hatıranın yerlerde sürünmesi sanki arkadaşının yerde yatıyor gibi düşündürmüştü. Toprak yollardan ayakkabılara yapışarak gelen ve kuruyunca dökülen çamur parçaları da sınıfı ahır görüntüsü vermiş gibiydi. Şaşılacak bir şey daha vardı. Pencerenin dış kısmında duran saksı da sınıfın içine girmiş ve kırılmıştı. Bir an birinin yaralanıp yaralanmadığını gözleriyle kontrol etti. Hayri Bey, Berket öyle bir görünmüyordu ortalıkta. Bakışları o kadar etkiliydi ki onun geldiğini görenler suçluluk psikoloji içerisinde başları önüne sıralarına oturdular. Hayri Bey hemen pencereleri açtırarak bir an önce içeriye oksijen girmesini sağladı. Sınıf derin bir sessizliğe bürünmüştü. Sınıfın önünde geçen birisi içeride kimselerin olmadığını sanırdı. Az önceki çığırış bağırış dolu hareketlilik yerini sessiz bir tedirginliğe bırakmıştı. Acaba yaptıkları bu şeye öğretmenleri nasıl bir ceza verecekti? Bazıları utancından başını dahi kaldırmıyor, sadece önüne bakıyordu. Hayri Bey sınıf defterini imzalarken sabır açısından en zor sınavlardan birini vermeye çalıştığını düşündü. Kimsenin kalbinin kırılmasına hiçbir zaman razı olmazdı.
Belli etmese de çok sabırlı bir adamdı. Zaten mesleği de bunu gerektiriyordu. O her zaman sabır ve sevgiye dayalı eğitimin cezaya dayalı eğitimden daha faydalı olduğuna inanırdı. Birinde insan kazanılırken diğeri de insan pusturulmuş olurdu. Yine de bakışları moralinin çok bozuk olduğunu gösteriyordu. Öğretmenin bu ciddi halinden çekinenler gözlerini sınıfın en yaramazlarına çevirmişlerdi. Yaramazların yani Hamdi, Ahmet ve Kerem'in savunma mekanizmalarına vakit kaybetmeden harekete geçmişti. Ne cevap vereceklerini kuruyorlardı kafalarında. Hayri Bey öğrencilere hala bir ikazda bulunmamıştı. Prensip olarak hiç kimsenin başka birini suçlamasına gönlü razı olmazdı. Bu yüzden kimsenin kimseye şikayet etmesine asla izin vermezdi. O yapacağı uyarıyı herkese yapar, kalp kırmamaya özellikle dikkat ederdi. Yaramazlık yapanlara ikili görüşür, herhangi bir düzelme olmazsa en sonunda ceza metodunu uygulardı. Pencereleri açılı beş dakikadan daha fazla olmuştu ve sınıf havası temizlenmiş, bu arada sınıf soğumaya başlamıştı. Hayri Bey pencereleri kapatırken öğrencilere birkaç meselenin hatırlatılmasının faydalı olacağını düşündü. Öğrenciler kızgınlığını bakışlarıyla anlatıyordu. Sevgili çocuklar, nasılsınız görüşmeyeli? Kimse cevap verecek lisan yoktu. Sınıfın afacanların ise yüzleri kıpkırmızı kesilmişti. Herkesin gözü onların üzerindeydi. Sınıfın en kibar öğrencisi Semra cesaretini toplayarak "Öğretmenim, arkadaşlarım adına size özür diliyorum. Onlar adına size söz veriyorum ki bir daha sınıfı düzenini bozmayacağız. Evlatlarım, bizler toplu yaşayan varlıklarız. Bundan dolayıdır ki toplu yaşanan yerlerde bir kısım kurallara uymak zorundayız. Öyle değil mi?" Hep bir ağızdan evet dediler. O halde niçin temiz tutmalıyız? Semra yine söz alarak toplu yaşadığımız yerler bizim şahsımıza ait mekanlar değildir. Başkalarıyla ortaklaşa kullandığımız yerlerdir. Hayri Bey Semra'nın görüşüne arkadaşlarına katılıp katılmadığını öğrenmek için "Çocuklar, Semra arkadaşının görüşüne katılıyor musunuz?" Herkes koro halinde katılıyoruz. Ortaklaşa kullanılan yerleri temiz tutmalıyız. Şunu da ilave edelim. Temiz olmayan yerlere mikroplar çok olur. Bu da hastalıkları davetiye çıkarır. Ön sırada oturan Leyla parmak kaldırmıştı. Belliydi ki bir şey soracaktı. Arkadaşlarının gözlerinin içine manalı bir şekilde bakması onların önemli bir mesajı var demekti. Hayri Bey Leyla'ya söz vermekte gecikmedi. Baş işaretiyle buyur konuşabilirsin dedi. Bizim sınıfı veya çevremizi kirli bırakmamız, insanları rahatsız edici bir durumda hareket etmemiz kul hakkına girer mi? Sevgili çocuklar, Leyla çok önemli bir şey hatırlattı.
Kendisine teşekkür ederim. Şunu çok iyi bilmelisiniz ki başkalarını eziyet eden, onları rahatsız eden her şey kul hakkı ihlalidir. Bu davranışlar bizim insanlara karşı saygılığımızı gösterir. Orta sırada oturan Faruk konuşmaya katkıda bulunmak istiyordu. Onun da parmağı kalkmıştı. Hayri Bey ona konuşması için izin verdi. Yani sınıfta koşturup tozu dumana katmak, yerlere kağıt atmak, kişiye veya sınıfa ait bir eşyaya zarar vermek kul hakkına giriyor, öyle mi? Evet yavrum, başkalarının yaşamını olumsuz etkileyecek her şey kul hakkına ihlal demektir. Şimdi benim üzüldüğüm en önemli şey ise geçen senedeki öğretmenimizden kalan hatıranın kırılmasıdır. Mene'nin bu kadar üzüleceğini tahmin etmiyordum. Biz de üzüldük ama bundan sonra böyle bir olmaz ümidindeyim. Bu tür şeylerin özrü aynı şeyi bir daha yapmamaktadır. Yoksa dilenen özrün hiçbir kıymeti yoktur. Bu dersin temizlik ve önemini ayıran Hayri Bey sınıf temizliği, elbise ve evdeki eşyaların korunmasına olan titiz kullanılmasına kadar her şeyi anlattı. Günler gün, günleri, aylar ayları kovaladı. İkinci yarı yılın ortalarında artık Afacanların sınıfından hiçbir öğretmen şikayet etmiyordu. Memnun olanlar sadece öğretmenler değildi. Veliler de memnuniyet belirten çoktu. Çocuklarınki ağırbaşlılıklı ve saygı gören veliler öğretmenlere çocuklarının halini sormaya değil, çocuklarını aileye ve topluma faydalı hale getiren Hayri Bey'e teşekkür etmek için geliyorlardı.